Selamun Aleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ayın tam kaçında olduğunu da tam emin değilim, bilmiyorum ama bizim gelin kız gelmedi. Muhammed'in nişanlısı yoldalar, geliyorlar. Biz de burada düğün hazırlıklarına başlıyoruz. Bugün yaprak saracak Allah nasip ederse. Yaprak sararken videoda çekerik inşallah. Düğün başlıyor. Ayın kaçında tam olarak da bilmiyorum ben. 11'i mi 13'ü mü öyle bir şey herhalde ya. Tarihi. Annem dedi de gel de yaprak saralım, hazırlayalım, başlayalım diye. Onun için biz vallahi güneş ısındı, hava ısındı. Saat kaç? Saat 10. Biz evden çıkıp kahvaltı yapıp bulaşığını yıkayana kadar saat 10 oldu. Sıcak da kızdı. Gidelim yaprak saralım. Hazırlıklar başlasın. Burada biliyorsunuz düğünlerde yemekle oluyor. Her yerde yemekli oluyor zaten de. Bir yaprak saracak şimdi. Yanına da nasıl bir yemekler yapacaklar, ne yapacak bilmiyorum, sormadım daha. Geldik zaten, az kaldı. O zaman orada videoda devam ederik yemek şeyde yaprak sararken. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bereketli olsun düğünümüzde. Yaptığımız malzemelerimizi Allah'ın bereketini de versin. Hiç yap yok. İçin şunu bir hemen geldim, bir tanesini yaptım. İki tanesini kaynanam yapmış. Şöyle içine pirinçini, bulgurunu iyice lazım kattık. Ocakta yapma yok. Dışarısı çok sıcak yanıyor. En iyisi şurada 4-5 tencere yapalım. 3 patlak saracaklar zaten, saracak zaten. 3 patlak da 4 var diyor annem. 4 patlak sarsak 5, 10, 15, 20 kilo olur. Onda iki tanesi bir patlağı sarar herhalde. Ağaç kaşığı yok mu? Şunu annemin kocaman bir kaşığı var. İçine maydanozunu da doğradım. Pirinçle bulgurla. Koy bulgurumuz bu bizim. Şöyle göstereyim size. Soğan, bahçenin soğanı. Bismillahirrahmanirrahim. İl içine çıkacak. Şöyle iyice lazım olsun. Bol yağlı canazım. Tatlı canazım. Bol soğanlı. Salça kendi salçamız. Bulgur kendi bulgurumuz.
İçine maydanoz da doğradık. Kekik katıyorum, acı biber. Maydanozlar da nasıl büyümüş maşallah. Annemin maydanozları. Bakın hele. Böyle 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 büyümüş maydanozlar. Bahçenin maydanozu. Benimkiler de büyüdü de bizimkiler bu kadar değil tabi. Bol bol beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Ben de nasıl düşünüyordum? Şöyle bahçeye falan hayadan bir ocak yakarız. Ocakta iyice kavururuz diyordum. Annem de dedi çok sıcak. <laughs> Sıcak da yanar kızım, şurada yapıverelim. Benim geldiğimde yapıyorlarmış bu zaten. Sen dışarıyı hazırla da dik kalanını da ben yapayım dedim. İkinci tencereye kavuruyor. Pirinci de yıkadık şöyle. Bol yağlı tatlı olur. Bakın hele nasıl iyi yağlıca lazım oldu. Getir Emine, yaklaş. Etrafımızda kusurumuza bakmayın. Düğün telaşı, mutfak telaşı işte. Herkes mutfağa bir şeyler yaparken batıyor. Kusuruma bakmayın. Heh. İncik incikten bile yandım vallahi. Hah, şeyle geziyor, peçeteyle <laughs> geziyor. Şu biberi mi o üstüme ya annem pazardan mı aldı? Nasıl pek acıymış, zehir gibiymiş.
Tadına mı bak?
Hey, ağzım yandı yandı. Bizim hiç böyle acı biberimiz olmaz. Biz yaparız, hep tatlı olur bizim biberimiz. Çok acıymış. Düğün telaşı başlasın o zaman. Şimdi de yapraklar sarılsın. Yemekler yapılsın. Annem bile yemeğe düğüne herhalde gaz keseceklermiş. Heh, gaz kesecekler dedi. Sen dedin herhalde. 4-5 tane gaz kesseler. Kaynatsalar bir güzel bir bulgur pilavı. Ya da bir pilav. Pirinç pilavı. Yanına da bir et yemeği. Yanına da yaprak. Bizim makarnalarımız var. Meşhur olmazsa olmazımız. Düğünlerimizde makarna pişer. Siz de pişirir misiniz bilmiyorum. Kazandan suyu kaynatırız. 15 kilo, 20 kilo neyse salarız. Yani suyun içine <laughs> salarız. Ondan sonra güzel bir zerde yaparız. Zerde de et, domates, biber, et, soğan. İnce ince küçük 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 kıyma gibi yaparız. Onu da üstüne yapar, altı yoğurtlu. Pek güzel olur. Bilmiyorum öyle mi yaparız, nasıl yaparız. Düğün makarnası da öyle olur. Yakın olanlar düğünümüze buyursun gelsin. Tam tarihini de bir bilsem. Gelin gelmediği için tarihi de belli değil. Hangi gün tarihi? 11'i mi? Hı? 13. Ya 11 ya 13, 12 işte emin değilim. Vay. Şöyle çek anneciğim, şöyle çek bizi.
Yaprak sarılmaya başladı.
Neredesin de?
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Görüyor. Yolları gözledi gözledi.
Aç sesini aç.
Aman yarim, civan yarim
Söyle.
Ah elleri kınaları yakın. Hop lele lele
Maşallah ağzına sağlık abla.
Çağır çağır iyilerinden.
Bak sesi de güzelmiş.
Nasıl güzel, sesi de güzel, sesi de iyi gidiyor.
He.
İlahi çağır, türkü çağır.
Türkü çağırsın türkü.
Cihaz olsa daha güzel olurdu.
Kozanı dayı oturuyor kan
Sen bilin la.
götürüyor. Küçük dediğimizde kızlar beyler aman aman oh. Hiç olursa dertleri artar aman. Aman aman ahında gel. Ah elleri kınaları yakında gel. Kendini huvarda da sakın da gel. Hop lele lelem lelem.
Nasıl güzel söylüyor ya. Hiç bilmiyordum vallahi böyle.
Kız sanatçı olur kız. Kız çal. İyi şeylerden çal şöyle.
Ağzına sağlık. Vallahi abla nasıl iyi söylüyor.
Çal diye öyle tutuyor elinden. Çeksin.
Gelmeyen bazı çekmeyen işte böyle.
Ben ne bileyim ki böyle şey çaldığını, def çaldığını söylediğini.
Bu komşumuz gördün mü?
Bilmiyorum ki baba, hiç haberim yok vallahi.
Videomuzu neyle çekeceksin işte bak gördün mü?
Yüce dağ başında indiremedim, indiremedim.
Hey.
Yönümü yönüme de döndüremedim. Sen orada beni de burada ölürsem, anam ölürsem, kim silecek gözlerimin yaşını?
Araba geldi.
Kim dikecek mezarımın taşını?
İyi.
Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni. Şurasın meleğiymiş, yersiz eledi beni. Girenler elem leylem.
Ağzına sağlık.
Kızlar şey var.
Ama taş paranın yaptı ya.
Ne? Kızı mı?
Şurada var ya.
Ya.
Şu nasıl?
Bu Nuren'di. Bazı var ya sert yapraklar. Bunlar kim çağırıyor?
Dam başına çıra yaktım yanmıyor. Kız eline kına yaktım girmiyor. Kardeşine mektup attım gelmiyor. İşim mi kızlar ben yazgına gülmedim.
Çocuklar. Şşş. Çekeyim ondan sonra annem.
Girdim ama muradımı almadım. <clears throat> Gamınızda ot muyordum,
Çocuklar ağlasın.
üstünüzde yük müydüm? <clears throat> Bir kızıdım çok muydum? İşim mi kızlar beni yazgına gülmedim.
Bir de çerez varsa portakal getir de yesin.
Girdim ama muradımı almadım.
Böyle erindi.
<clears throat>
Götürmem.
Atımı getirin de binek taşına.
Ben götürmem. Ben hiç kimseyi götürmem mahkemeye.
Elimde ulaşmadı eri kaşına.
Vallahi diyorum götürmem. Ama işimizi görüyor annem.
Kardeşi getirin de atın başına.
Evet ha işimizi görüyor mu?
İşim mi kızlar ben yazgına gülmedim.
İşimizi görüyor.
Girdim ama muradımı almadım.
Atladı çıktı işi, Suhrada kaldı kaşı.
İmiş ne alacakmış gelin hanım?
Kız evlerin yakışı, ah kız seni seni, vay kız seni seni, geldik almaya. Açılan gülleri de domburcak gülleri geldik dirmeye. Yeşilli başlı da ördek olsam, sularda içmem de gölünüzden. Elinizden de elinizden kurtulaydım dilin elden. <clears throat> Silahından dişi iller adını, yapça yapça yürü diller kadını. Bilemedim gelin kızın adını.
Ne oldu ya? Daha çok mu sigara içiyorsun?
Ah kız seni seni de vay kız seni seni geldik almaya. Açılan gülleri de tomurcak gülleri de geldik dirmeye. Ha, atını getirin de binek taşına. Elimi ulaşmadı eri kaşına.
Ne yapacaksın?
Kardeşimi getirin atın başına.
Benim de mi? Şunu içeri ayakkabılara götür ben.
İşimli kızlar ben yazgıma gülmedim.
Alın geri alırım hemen. Ne yapacaksın? Yok ya.
Verdim ama muradı Adımı almadım. Şöyle durun sandığını sepeti yüklensin. Allı kilim develere yüklensin. Kız anası buna da nasıl katlansın? Ah kız seni seni, vay kız seni seni, geldik almaya. Açılan gülleri, tomburcak gülleri, geldik girmeye. Evvel böyle böyle kız öyle.
Allah razı olsun. Vallahi acayip güzel yapıyor.
Vallahi.
Nasıl iyi çalıyorsun ya.
Daha nasıl ilahiler ne bilir?
Ha.
Türküler ne canın istese. İlahi dibahım bir de.
Acayip güzel çalıyor. Vallahi nasıl çok beğendim. Kız anası <laughs> çağırınca da dayanamadım, ağladım daha.
Ağladın bir cihaz kızın anası dayanacağım ya.
Dayanamam ki ben.
Sen ağlatalım o zaman.
Ne? Benim de bir tane.
Aha sen ağlatalım.
Benim işlerim doldu doldu.
Bir kız bir oğlan. Allah'ım bağışlasın bütün evlatlarımızı da.
Bir de ilahi söyle ondan sonra iyi türkülere geçelim.
Tamam, hayırlı insanlarla karşılaş.
İyi insanlarla, hayırlı insanlarla karşılaştırsın. İyileriyle karşılaştırsın.
İlahi hepsi.
Hadi kız ilahi söyle bir de tamam.
Hayırlı kaderler yazsın yavrularımıza.
İmiş buyursun ilahilerini söyleyin hadi bekliyor yavrum.
Yorulduysa şitme ya. Yaz yoruldu herhalde.
Azıcık kaldı.
Yo yorulmadı zaten diyordu çalacağı öyle kalktı.
Birden belli.
Ya.
Hadi hadi bekliyor çekiyor seni.
İyi, ben her gün gelirim o zaman çalacaksan böyle.
Ne var açacağım?
Esas.
Kimseler yok.
He?
Değil mi?
Gel tabi hadi paralar gelsin.
Tamam. <laughs>
Hadi çağır şöyle ilahi.
Nedir vallahi? Hadi bak hadi bunlar gitsin oğlanlar. Emir, git de ekmek daha gel la.
Sessiz olun kız. Hadi kız yok.
Benim çantadan al da.
Efinen mi diyeyim ki kız?
He bir önemli canım olsun.
Annem. Tamam annem hadi.
Hayla şu poşetleri ne la?
Sıcak annem, sıcak sıcak.
Bir şey olmaz. Getir şu poşetimizi de aslanım şu poşeti la.
Yatırsın yatırsın kalkmaz olursun, çevre yanlarına Allah
İlahi.
Emir.
bakmaz olursun. Çevre yanlarına Allah bakmaz olursun. Oğluna kızına hasret kalırsın, urgansız zincirsiz bana Seni. Birincin elekten elerler seni. Ermanın olmazsa senin yoldaşın, vay ne olur senin ol garip başın. Kavmının hısımının kardeşin,
Allah çakma.
Bir soluk evinde Allah koymazlar seni. Bir saat evinde Allah koymazlar seni. Sabahın olduğunu bilir, yorganı başına bürür. Melon gibi hor hor uyur, lemen on diğer o bir namaz. Elini yor, yüzünü yumaz. Bir namazlar beşer beşer, şeytan kulağına işer. Camiyi görünce şaşar, ihmal etme namazı. Camiyi görünce şaşar, ihmal etme namazı. Bir namazın kızın alma, hasta olursa halini sorma. Olursa cenazesini kılma, ihmal etme kıl namazı. Camiyi görünce şaşar, ihmal etme kıl namazı. Bir namazın teknesinde çöreği, İnşallah ağrı yüreği. N'olur cehennemin orta direği, Demen on diğer o bir namaz.
Elini yur, yüzünü yumaz.
Allah razı olsun. Çok güzel söyledin. İyi de çalıyorsun. He, nasıl iyi oldu. Videoya hep çektim seni. Tamam annem hadi.
Bir at bakayım beğenecekler mi?
He, atayım. Beğenirler, niye beğenmesinler?
Gelsin paralar.
<laughs>